Herkese merhaba arkadaşlar. Damla Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere battaniye kenar oyası nasıl yapılır anlatmak istiyorum. Daha önceden bu motiflerin yapılışını kanalımda paylaşmıştım. Videonun alt ve üst kısmına ekleyeceğim. Ee, videolar bölümünden de bulabilirsiniz. Daha sonra da nasıl birleştirilir videosunu paylaştım. Onun videosunu da linkini de alt ve üst kısma ekleyeceğim. Ya da videolar bölümünden bulabilirsiniz. Sizin için böyle küçük bir battaniye modeli yaptım. Daha sonra gördüğünüz gibi kenar süslemesini yaptım. Kenar oyasını şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Şimdi bu kenar oyasını nasıl yaptım sizlere anlatmak istiyorum. İpimizi alıyorum. İlk önce burası köşemiz. Buradan başlıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Buraya sabitliyorum. Daha sonra doluyorum. İpimizi de buraya örerken gizliyorum. Doladım. Battım. Ve ikili trabzan ördüm. Şimdi üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Daha sonra buradaki ilmeğe batıyorum. Gördüğünüz gibi ve buraya sabitliyorum. Doladım. İkili trabzan ördüm. bir, iki, üç. üç defa zincir çektim. Tekrar buraya batıyorum ve birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi küçük süslemeler oldu. Tekrar ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç defa zincir çekiyorum. Buradan iki taraftan birer tane ilmek alıyorum. Birleştiriyorum.
Aynı işlemi yapıyorum. Köşelerde beş defa tekrarlıyorum. bir, iki, üç. Batıyorum. Birleştiriyorum. Tekrar ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç defa zincir. iki defa ilmek alıyorum ve birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş defa oldu. bir, iki, üç, dört ve beş. iki, dört, beş. Şimdi buraya batıyorum. Buraya sabitliyorum. Gördüğünüz gibi sabitledim. Doluyorum. Diğer ilmeğe batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Aynı işlemi yapıyorum. Sabitliyorum. Tekrar ikili trabzan. bir, iki, üç. üç defa zincir. Birleştiriyorum. Ee, köşelerde beş defa ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa. Ee, orta kısımlarda dörder defa ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört, üç, bir, iki, üç. Batıyorum. Tekrar ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi iki, dört, dört defa bir, iki, üç, dört, dört defa yaptım. Tekrar buraya batıyorum, birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi süslememiz oluşmaya başladı. Son kez gösteriyorum. Diğer ilmeğe battım. Burada birleştirdim. bir, iki, üç.
Birleştiriyorum. bir, iki, üç. Doladım. İkili trabzan ördüm. bir, iki, üç. üç defa zincir çektim. Tekrar doladım. İkili trabzan ördüm. bir, iki, üç. üç defa zincir çektim. Tekrar sabitliyorum. Gördüğünüz gibi tekrar dört defa örmüş oldum. bir, iki, üç, dört. Batıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi bu işlemi yaparak e, devam ediyorum. Bu, bu orta kısmını burayı da göstermek istiyorum. E, burada da buraya batıyorum. Gördüğünüz gibi battım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, battım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tekrar batıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir köşemize battık. Daha sonra buraya batıyorum ve sabitliyorum. Şimdi aynı işlemi yaparak buraya kadar devam edeceğim. Bu köşeyi de tekrar göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu sıramızı yaptık. Şimdi buradaki köşemizi göstermek istiyorum. Aynı işlemi yapıyorum. beş defa ikili trabzan öreceğim. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi tepesine küçük e, bu şekilde süsleme yapıyorum. bir, iki, üç, üç defa zincir. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi beş defa yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya batarak sabitliyorum. Gördüğünüz gibi köşemizi de oluşturdum. Daha sonra ikili trabzan yapıyorum. üç defa zincir batıyorum ve birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi buradaki işlemin aynısını yaparak aynısını yaparak buraya kadar devam edeceğim. Daha sonra burayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört kenarında yaptık. Şimdi en son burayı da yaptım. Buraya batıyorum. Sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipi kesiyorum. İpi kestim ve buraya gizleyeceğim. Daha sonra size ütüleyip göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kenar kısımlarını dört kenarında yaptım. Ütüledim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bütün kenar süslemelerinde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Size göstermek amaçlı böyle küçük bir battaniye modeli yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olmuştur. Kanalıma abone olur beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.